Merhaba arkadaşlar. Dersimiz fizik. Sınıf on iki. Konu çembersel hareket bir. Bir soru bir çözüm. Neler öğreneceğiz? Bir soru ve bir çözümden bahsedeceğiz arkadaşlar. Konu ile ilgili e, videolarımızı kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi sorumuzun çözümüne geçelim. Soruyu okuyalım beraber. Sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki üç metre yarıçaplı raylı sisteminde M kütleli cisim A noktasından serbest bırakılıyor. Cisim B noktasından geçerken yüzeyin cisme gösterdiği tepki kuvveti kaç M G'dir? G yerçekimi ivmesi. Sevgili arkadaşlar, soru çözümü şöyle. Şimdi cisim buradan e, harekete başlıyor ve bu noktadaki tepki kuvveti soruluyor. İlk önce buradan buraya olan e, hareket esnasında enerji korunum denklemini yazalım ve e, sürtünmelerin ihmal edildiği için de enerji e, korunumu söz konusudur. Bu denklemi yazarak bir değer bulalım. Şöyle diyorum. İlk enerjiyi ilk enerji E son enerji eşit olsun. Yani A noktasındaki enerji B noktası, noktasındaki enerji eşit olsun. A noktasında ne var? İlk sıfır olduğu için M G H. H ne? yirmi dört. M G yirmi dört. E, peki B noktasında ne var? B noktasında M G H potansiyel enerji var. H dediğimiz şey yarıçap üç. üç de burada altı. altı artı bir de bunun kinetik enerjisi var. bir bölü iki M çarpı V kare. V kare dediğim B noktasındaki hızımız. Buradan işlem yapıyorum. yirmi dört M G, altı M G karşıya götürdüm. on sekiz M G ne eşittir? bir bölü iki M V kareye eşittir. Burada iki karşıya geçiyorum. otuz altı M G eşittir M V kare. Böyle bir bağıntı buldum. Niye bunu buldum? M V kare şimdi e, e, başka bir ifadede yerine yazacağız. Şimdi B noktasında e, cisme etkin kuvvetler şunlar. Bir tepki kuvveti aşağı doğru, bir de M G var aşağı doğru. Bu ikisinin toplamı merkezi kuvvete eşittir. Yani N tepki kuvveti artı M G merkezci kuvveti eşittir. F merkezci, o da ne eşittir? M V kare bölü R. O da neydi? R üçtü. üç yazdım. Buradan düzenleme yapıyorum. N artı M G eşittir. M V kare kaç buldum? otuz altı M G Bölü üç yazdım. otuz altı üçe bölüsü on iki eder. N artı M G eşittir on iki M G. M G'yi karşıya geçirdim. N eşittir on bir M G. Yani bizim tepki kuvvetimiz M G'nin on bir katı olması lazım. Yani doğru cevabımız E şıkkı olmaktadır. Bu dersimiz bu kadar. İyi günler arkadaşlar.